İslam ve Toplum.
Merhaba sevgili dinleyiciler. Bir programla daha yeniden birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı sunuyorum. Programımıza şiirlerle menkıbeleri yayınlayarak başlayacağız. Daha sonra ilahi dinleyeceğiz. İlahinin ardından günlük sohbetimiz gelecek. Sonra Hayatım romanı dinleyeceksiniz ve son olarak da Sorun Söyleyelim de Osman Ünlü hocamızla birlikte olacağız.
Şiirlerle menkıbeler. Abdülgani Efendi rahmetullahi aleyh tefsir okumak. Abdülgani Efendi o Resulün neslinden. İstifade ederdi insanlar kendisinden. O bir gün buyurdu ki, manasını Kur'an'ın yalnız Peygamberimiz anlamıştır bir hakkın ve onu zaman zaman hadis-i şeriflerle tam ve doğru olarak bildirmiştir bizlere. Yani Resulullah'tır tam hakiki müfessir ve tefsir kitabı da onun hadisleridir. İslam alimlerimiz çalışıp didinerek, istirahatlerini her gün feda ederek işte bu hadisleri toplayıp bir araya tefsir kitaplarını koymuşlardır ortaya. Ancak bu tefsirleri anlayabilmek için otuz yıl çalışması lazımdır bir kişinin. Yirmi ana ilimle bunlara bağlı olan seksen ilmi öğrenmek lazımdır en azından. Zira var ki bir kısım Arabi kelimeler her ilimde ayrı bir manayı bildirirler. Yani fıkıh ilminde başka manaya gelir. Tefsirde daha başka manaya gelebilir. Yine aynı kelime aldığı bir edata göre başka manalar bildirebilir hatta. Bu geniş ilimleri bilmeyen bir kişinin tercümesi tam doğru olamaz bunun için. Çünkü tefsir bir miktar Arabi okumakla olmaz hiç, çala kalem yazmakla, anlatmakla.
Tefsir, ehli olanın kalbine doğan nurdur. Tefsir kitapları da onun anahtarıdır. Tefsir ile ilgili seksen ilmi bilenler, tefsir kitaplarını okuyup birer birer Kur'an'ın manasını iyi anlamışlardır ve bu bapta binlerce kitaplar yazmışlardır. Bunlar ya Arabidir yahut da Osmanlıca. Bunları okumak da ilim ister ayrıca. Şimdi yeni yazılan var ki Türkçe tefsirler okuyanı yazanın fikrine esir eder. Çünkü bu tefsirlerde şahsi fikirler vardır. Bu yüzden fayda değil, zararlı olmaktadır. Hele İslam düşmanı, münafık bir kişinin Kur'an'ın manasını gizlice bozmak için yazdığı tercümeler adeta bir zehirdir. Okuyan genç zihinler mutlaka zehirlenir. Zaten İslamiyet'i öğrenebilmek için tefsir okumasına lüzum yok bir kişinin. Çünkü yanlış anlamak veyahut şüphe etmek imanı giderir ki çok dikkat etmek gerek. İslam alimlerinin kelam, fıkıh ve ahlak hakkında yazdıkları kitapları alarak okumakla Kur'an'ın manası anlaşılır. Çünkü bunlar Kur'an'dan alınıp yazılmıştır.
Değerli dinleyenler, sırada bugünkü sohbetimiz var. Sohbetimizin başlığı, hakkı batıldan ayırabilmek. Hak, Allahü Teala'nın isimlerindendir. Ayrıca hak kelimesi, İslamiyet manasında kullanıldığı gibi gerçek, doğru gibi anlamlara da gelmektedir. Batılsa geçici, abes, boş, şirk gibi anlamlara gelmektedir. Hak olan ancak Allahü Teala'nın bildirdiğidir. Çünkü her şeyi doğru olarak ancak Allahü Teala bilir. Allahü Teala'nın bildirdiklerinin dışında insanların doğru diye sarıldıkları her şey batıldır, boştur, gerçek dışıdır. Cenab-ı Hak kullarına çok merhametli olduğundan onlara doğruyu eğriden ayırmaları için akıl denen bir kuvvet vermiştir. Akıl anlayıcı bir kuvvettir. Hakkı batıldan, iyiyi kötüden, faydalıyı zararlıdan ayırt etmek için yaratılmıştır. Aklın orta miktarına hikmet denir. Hikmet, iyiyi kötüden, hakkı batıldan ayıran kuvvettir. Bu kuvvetin lüzumundan fazla olmasına ukalalık denir.
Ukala insan, mümkün olmayan şeyleri anlamaya kalkışır. Bu kuvvetin lüzumundan az olmasına ise ahmaklık denir. Böyle bir kimse hayrı, şerri birbirinden ayıramaz. Akıl iyiyi kötüden ayırmaya yarayan bir kuvvet olmasına rağmen tek başına hakkı batıldan ayıramaz. Akla yol gösteren bir rehber lazımdır. Bu rehberlerse peygamberler ve onların varisleri olan alimlerdir. Hakla batılı ayıran alamet Resulullah Efendimiz'e uymaktır. Peygamber Efendimiz'in bildirdiklerine uymayan her söz, her yazı ve her iş kıymetsizdir. Amir bin Abdullah Hazretleri anlatır. Bir gün babamın yanına gittim. Bana da nerede ve kimlerle beraber olduğumu sordu. Ben de bir kısım insanlar buldum ve onlardan daha hayırlısını görmedim. Onlar hep Allahü Teala'yı zikrediyorlardı. Hatta onların her biri titriyor ve Allah korkusundan bayılıp kendinden geçiyordu. Onlarla beraber oturdum dedim. Benden bunları dinleyen babam, Abdullah bin Zübeyir Hazretleri, benim onlarla olmamı hoş görmedi ve Resulullah Efendimiz'i, Hazreti Ebu Bekir'i, Hazreti Ömer'i, Kur'an-ı Kerim okurlarken gördüm. Onlarda böyle bir hal olmadı. Sen onların Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'den daha mı fazla Allahü Teala'dan korktuklarını zannediyorsun buyurdu. Yani onların Allahü Teala'dan korkuları senin gördüğün kimselerden pek fazla olduğu halde onlar böyle yapmadılar demek istedi. Babamdan bunları dinleyince işin doğrusunu öğrendim ve onları terk ettim. Aslında hak batıldan, nur zulmetten ayrıdır. Nitekim Allahü Teala İsra suresinin seksen birinci ayeti kerimesinde mealen, hak gelince batıl gider, batıl her zaman gidicidir buyurmaktadır. Hak ile batılı birbirine karıştıran veya bunları birbirinden ayıramayan insandır. İnsan, nefsinin tesiri altında kalarak kendisine verilen akılla her şeyi doğru olarak anlayacağını zannetmekte ve bu zannı da onu batıla yani yanlışa sürüklemekte ve helak etmektedir. Ayrıca cahillik ve tembellik gibi iki büyük düşman da akla ve dine uymaya, hakkı batıldan, iyiyi kötüden ayırmamıza mani olmaktadır. İnsan Allahü Teala tarafından gönderilen rehbere, bilgiye tabi olsa rahat edecek, doğruyu bulacaktır. Çünkü ilme, bilgiye Allahü Teala kıymet vermektedir. Fakat nefsine uyup dünyaya meyledenler, hakiki din alimlerinin kitaplarını okumayanlar, doğruyla eğriyi birbirine karıştırmaktadırlar. Böyle kimseler itikatlarının bozuk ve dinlerinin noksan olmasından korkmadıkları gibi hakiki din alimlerinin kitaplarını da okumaz ve öğrenmek için gayret de sarf etmezler. Bunların tek düşünceleri para kazanmak, mal toplamak ve mevki elde etmektir. Bu paraların, malların helalden mi, haramdan mı geldiğini hiç bakmazlar. Hakkı batıldan ayıramazlar.
İlmin ve hakiki din alimlerinin kıymetini bilemezler. Hakiki din adamlarının vaazları, kitapları bunların nazarında hayvan pazarında güzel kokular satan attar ve amalara ayna satan kimse gibidir. Ebu Leheb gibi bir kimseye Taha suresini okumak ve sokak serserisinin cebine inci, mercan doldurmak ve bir amaya sürme hediye etmek akıllı kimsenin yapacağı şey değildir. Allahü Teala böyle kimseler için bunlar hayvan gibidir, hatta daha aşağıdırlar buyurmuştur ki bunlar doğruyla eğriyi birbirinden ayıramazlar. Netice olarak hakkı batıldan ayırmak dünyada en zor şeydir. Bazıları ahirette hak diye sarıldıklarının batıl olduğunu görecekler ve yandık diyeceklerdir. Bazıları da hakka batıl diye hücum edecekler, saldıracaklar ve hüsran içinde kalacaklardır. Bazıları ise batıla hak diye sarılacaklar ve kahru perişan olacaklardır. Bu yüzden her Müslüman öğretmek için Peygamber Efendimiz buyurmuşlardır ki, Ya Rabbi bana doğruyu doğru olarak bildir ve doğruya uymayı nasip et. Allah'ım eğriyi de eğri olarak bildir ve ondan kaçınmayı nasip et. Ben batıla hak diye sarılmayayım. Değerli dinleyenler, yayınımıza devam ediyoruz. Sırada sorun söyleyelim var. Osman Ünlü hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Efendim hoş bulduk.
Dinleyicilerimizden gelen sorular var hocam. Bir dinleyicimiz diyor ki, tevessül ne demektir, nasıl yapılır demiş.
Efendim tevessül vesile etmek demektir. Yani bizim bizim e, bildiğimiz, bugün kullandığımız şeyi, herhangi bir şeyi vesile etmek.
Neyi neye vesile diyoruz?
Allah-u Teala sebepler e, altında yaratmayı ezelde takdir etmiş, öyle murad etmiş. Mesela tarlam var. Buğday ekeceğim, arpa ekeceğim, pancar ekeceğim, fasulye ekeceğim. E, toprağa fasulye tohumunu, nohut tohumunu atıyorum. Atıyorum. Bu e, hatta kitaplarda Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala aleyh İslam Ahlakı kitabında buna fiili dua deniyor. Orada toprak e, sebeptir. Toprak vesilesiyle aynı şekilde ben o istediğime kavuşuyorum. Topraktan istiyorum. Aslında Allah-u Teala'dan istiyorum. Ama vesile nedir? Topraktır.
Topraktır.
Veya e, tohumdur, sudur.
Tohumdur, sudur. Yani
Bunlar vesiledir. Veya yağmur için şey yapıyoruz. Bulut gelsin diyoruz. Yağdıran Allah-u Teala'dır ama bulut vesiledir, sebeptir. Ve Allah-u Teala e, kulların hidayete ermesi için, onların cehennemden kurtulması için peygamberler yaratmış. Peygamberler vesiledir. Sebeptir. Cehennemden kurtulması için. Sonra o peygamberler varisler olan İslam alimleri, evliya-i kiram vesiledir, sebeptir.
Onlar vasıtasıyla aynı şekilde dini doğru öğreniyorsun. Onların gösterdiği yolda gidiyorsun. Cehennemden kurtuluyorsun. Vefatlarından sonra bunlarla tevessül etmek tabiri geçiyor. Belki dinleyicimiz onu soruyor.
Evet, onu soruyor.
Dua etmek de aynı şekilde Allah Teala'dan istemektir. Ama e, dua fiili ve kavli deniyor. Fiili olan zahiri herkesin bildiği, kafirin de Müslümanın da bildiği zahiri sebeplere gidiyorsun, toprağa ekiyorsun, biçiyorsun. Doktora gidiyorsun, ilaç alıyorsun. Bunlar yine netice itibariyle yaratan Allah Teala ama fiili olarak insanlar görüyor. İlaç kullanıyorum, doktora gidiyorum, toprağa ekiyorum, fidan ekiyorum, mahsul elde ediyorum diyor. Yine Allah Teala'dan istiyor. Kavli duada ise, fiili olan o, kavli olan duada ise e, itikadın düzgün olması lazım. Farzları yerine getirmen lazım, haramlardan sakınman lazım. E, kavli dua bu. Ve bir de buyuruyor ki Allah-u Teala indinde sevgili olanları da vesile etmek lazım. Buna tevessül deniyor. Ya Rabbi işte Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu teala hazretleri'nin hatırı ve hürmetine. Bir Fatiha üç ihlas okuyorsun, hediye ediyorsun. Ya Rabbi bu zatın hatırı ve hürmetine şu sıkıntımı gideriver. Veyahut da Mehmet Emin Tokadi Hazretleri'nin yahut da aynı şekilde Murad-ı Münzevi Hazretleri'nin e, buna benzer Evliya-i Kiram'ın e, Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri, Hacı Bayram Veli Hazretleri, İmam Rabbani Hazretleri, Mevlana Ali Bağdadi Hazretleri, Kaddesallahu Teala Sirrahül Aziz. Yani bunları da vesile ediyorsun. Yani tevessül etmiş oluyorsun. Vesile ederek Allah-u Teala'dan talep ediyorsun. Cenab-ı Hak bunları da bunun için yaratmış.
Vesile etmek için e, o zatın kabrinin başına gitmek mi lazım? Mesela İmam Rabbani Hazretlerinin kabri Hindistan'da gitmemiz söz konusu değil. Buna rağmen vesile edilebilir mi?
Edilir tabii. Dünyanın neresinde olursan ol. İster yerin altında ol, ister yerin üstünde ol. Fark etmez. Bir Fatiha, üç ihlas oku ve hediye et. Allah-u Teala rahmet eylesin. Enver abi bizim anlayacağımız şekilde böyle pratik e, şeyler de söylerlerdi. Telefon edersiniz diye. Herkes böyle şok oldu. Nasıl telefon edeceğiz? Ahirete intikal etmiş olanlara. Biz de bazen İslam ve Toplum programında yapıyoruz da işte ahiret nokta com girdim mi diye oraya görürsün diye falan. Esprili şekilde şey yapıyorduk. Enver abiler de esprili şekilde. E sonra herkes böyle şaşalayınca buyurdular ki o zor bir şey değil telefon açmak. Bir Fatiha, üç ihlas okursun. İmam Rabbani Hazretleri'nin ruhuna hediye edersin. Ya Rabbi bu zatın hatırı ve hürmetine benim şu işimi ihsan eyle diye dua edersin. Bitti. Dünyanın neresinde olursan ol. Kabrin başına gitmek, ondan sonra orada kabrin başında oturmak, bir müddet beklemek, onun ayrı faydaları var buyuruluyor. Kitaplarda anlatılırken. O ayrı. Efendim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vesile edebilir miyiz? Elbette. Ruhen yükseksen, yani Keban Barajı'ndan elektrik alabilecek gücün kuvvetin varsa tabii ki vesile edersin. Mahsur yok.
Peki e, vesile etmekle alakalı olarak aleyhte söz söyleyenler de var. Yani vesile etme hiçbir faydası yok. Boş yere yap, böyle bir şey yapıyorsunuz. E, hatta bu şirktir diyenler var. E, onların dayanakları nedir ki böyle şeyler söylüyorlar?
Şimdi Mustafa Bey, e, bunları söyleyince e, ya Allah Teala hidayet nasip etsin, anlayışlar nasip etsin. Söyledikleri söz ve yaptıkları işlerle söyledikleri sözü yalanlıyorlar.
Yani şirk dediğine göre kendisi mi şirke düşüyor?
Evet. Çünkü başkasından istenmez diyor Allah-u Teala'dan başka. Niye doktora gidiyorsun? Doyuran kim? Allah-u Teala. Niye fırından ekmek alıyorsun? Buğdayı, hububatı, bütün tahılı, meyveyi, sebzeyi veren kim? Cenab-ı Hak. Niye topraktan istiyorsun? Niye gübre atıyorsun? Niye suluyorsun arkadaş? Kem küm kem küm başlıyor bocalamaya. E sen de işte, işte Allah Teala'dan, senin sözüne göre Allah Teala'dan başkasından yardım istiyorsun sen de. Doktordan aynı şekilde beni aynı şekilde şifa, şifaya kavuştur diyorsun. İlacı ben iyi olayım diye içiyorsun. O zaman senin dediğine göre, sen de bu işi yaptığına göre sen de müşriksin demektir. Sen de müşriksin, müşriksin demektir. Ondan sonra aa bulutlar geldi yağmur yağacak. Nereden biliyorsun? Yağmur bulut mu indiriyor? Ya görmüyor musun işte bulut? E, görüyorum. Ama her bulut niye yağmur indirmiyor? Çekip çekip gidiyor. Biz İstanbul'da epey böyle bulutları bombaladıydık bir zamanlar.
Yağmur yağsın diye.
Yağmur yağsın diye bir, bir damla bile inmedi. Bir damla bile inmedi. Şimdi e, şeyde bir hadise anlatılıyor. Bu Abdullah Süveydi Hazretleri'nin bir kitabı var. Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala aleyh onu Hak Sözün Vesikaları diye yayına hazırlamış. Hakikat kitabı yayınlarından. O kitabın sonlarında bir hadise anlatılıyor. Bu Vehhabi ve mezhepsiz itikadında olanlar genellikle bu, bu tip şeyi söylüyorlar. Vesile etmek olur böyle şey falan şeye itiraz ediyorlar. Eğer öyle bir şey olsaydı Hazreti Hüseyin radıyallahu anh Kerbela'da babasından dedesinden aynı şekilde onu vesile ederdi, kurtulurdu diyorlar. Ama ehl-i sünnet alimler onu güzel açıklamışlar ki Hazreti Hüseyin radıyallahu anh Hazretleri derecesi çok yüksek çünkü hadis-i şerifte buyuruyor ki cennet gençlerin seyitleridir. Hazreti Hasan da Hazreti Hüseyin de. Dolayısıyla e, senin benim gibi değil. Biz sadece önümüzdekini zor görüyoruz ama onlar levh-i mahfuzda görüyor. Kerbela'da levh-i mahfuza baktı buyruluyor. Baktı ki Allah-u Teala kendisi için ezelde şehitlik takdir etmiş. Allah-u Teala'nın takdirine itiraz etmedi. Ne babası Hazreti Ali'den ne dedesi Muhammed Aleyhisselam'dan yardım istemedi, tevessül etmedi.
Eyvah şehit olacağım, öleceğim demedi yani.
Demedi. Allah-u Teala'nın takdirine razı oldu. Hatta kitaplarda buyuruyor ki bir cin tayfası geldi. Yanındakiler de sesini işitiyor. At kişnemeleri, kılıç şakırtıları, gürültüler, toz bulutu kalkıyor. Ve o e, cin tayfasının reisi geliyor Hazreti Hüseyin'in huzuruna. Diyor ki biz falan zamanda bir cin tayfasıyla harp halindeyken onlar bizi yok etmek üzereyken babanız e, Hazreti Ali bize yardıma geldi. Bizi kurtardı. Biz bugün, bugün diyor o vefa borcumuzu ödemeye geldik. Sizin safınızda sizi korumak, sizin safınızda vuruşmak için geldik.
Hazreti Hüseyin radıyallahu anh Hazretleri bakıyor, insan suretinde değiller ama onların suretlerini görüyor. Onlar tahammül edebiliyor onların o suretine.
Korkunç bir suret.
Korkunç bir suret. Diyor ki bu suretle mi? Gelenler diyor ki bizim insan suretine girmemize izin yok ki. Giremeyiz ki biz. Diyor ki savaşmanıza bile gerek yok. Siz kendinizi o tarafa bir gösterseniz hepsi ödünden ödü patlar, ölür gider.
Ödü patlar.
Bunun üzerine özür dileyerek geri gidiyorlar. Şimdi bu kitaplarda yazıyor. Ehl-i sünnet alimleri bunları yazmışlar. Ehl-i sünnet alimleri bunları yazmışlar. Şimdi Vehhabiler ve mezhepsizler diyor ki efendim babasından yardım isteydi. Ya hazır gene yardımı kabul etmiyor. Niye? Çünkü dereceler onların çok yüksekti. Onların bir tek aynı şekilde şeyi vardı. E, hedefi, maksadı, gayesi Allah Teala'nın rızasını kazanmak. Allah Teala'nın rızası baktılar ki, baktı ki levh-i mahfuzda şehit olmak öyle takdir etmiş. Madem Rabbim böyle takdir etti, benim itirazım yok dedi.
Zaten mübarek dedeleri de onu bildirmişlerdi daha önceden.
Şehit olacağını haber vermişlerdi.
Şehit olacaklarını haber vermiş.
Haber vermişlerdi. Dolayısıyla, e, dolayısıyla e, Eshab-ı Kiram'dan da aleyhim rıdvan, dereceleri çok yüksek olduğu için, Evliya-i Kiram'dan dereceleri çok yüksek olanlar. Hatta bir misal daha, Hindistan'da metfun bulunan Seyyid Abdullah Dehlevi Hazretleri var. Evladı Resul'dür bu zat. Mevlana Ali Bağdadi Hazretleri'nin de üstadıdır. Birçok hastalığı var. Hani mübalağa olarak bazı şeyler anlatırken hani otuz çeşit hastalık deyiverirler ya. Evet. Öyle çok hastalığı var. Bu mübareğin kapısına gelen efendim işte benim karnım ağrıyor. Benim işte yok kolum şöyle oldu falan. Mübarek dua ediyor. Allah-u Teala da şifa ihsan ediyor. Yani kapısına gelen şifaya kavuşup gidiyor. Bir talebesinin dikkatini çekmiş. Demiş efendim kapınıza gelip de sizden dua isteyenler muratlarına kavuşup gidiyor. Biz görüyoruz bunu. Bir de kendiniz için isteseniz, dua etseniz. Ya hastasınız, sıkıntıdasınız.
Bir sürü rahatsızlığınız var. Görülüyor bu.
Cevap. Derecelerine layık şekilde, büyüklüklerine layık şekilde. Buyuruyor ki evladım onlar hallerinden razı değil. Biz Rabbimizin bize vermiş olduğu bu halden razıyız. İtirazımız yok ki buyuruyorlar. Biz şikayetçi değiliz ama onlar şikayetçi diyor.
Evet.
Biz şikayetçi değiliz. Onun için yani Allah-u Teala'nın yaratmış olduğu dua vesilesini bile kullanmıyorlar. Yani araya başka bir şey koymak, mesela Üstadım Mazhar Can Canan Hazretlerini vesile ederek talep etse Allah-u Teala yaratır. Onu biliyor mu? E kendisi öğretiyor talebelerine. Kendisi öğretiyor. Hatta bir hadise daha anlatılıyor. Ebu Hasan Arkani Hazretleri işte talebeleri e, izine gidecekler. E, buyuruyorlar ki yollarda eşkıya meşkıya bulunabilir. Böyle sıkıştığınız zaman beni hatırlayın buyuruyorlar. Talebelerin kimisi aynı şekilde kulak veriyor, kimisi çoğu da omuz veriyor lafa, söze. Hakikaten.
Kulağının arkasına atıyor.
Evet. Neyse hakikaten aynı şekilde hikmet ilahi eş, eşkıya çevirmiş. Herkes ya Rabbi imdat, ya Resulallah yetiş. Herkes soymuşlar, soğana çevirmişler. Bir tanesi hatırlamış. Hocam demiş o.
Onu görmemişler, dokunmamışlar. Eşkıya gittikten sonra bir bakmışlar, herkes don gömlek kalmış, bunun malı, mülkü, elbisesi duruyor. Ya demişler sen nasıl dua ettin? Vallahi hocamızın dediğini yaptım. Hocam dedim. Ya Ebal, Ebal Hasan Harkani dedim. Yardım et diye dua ettim. Onu vesile ederek tevessül ettim yani diyor. Bunlar geri dönmüşler. Ağlaya sızlaya. Demişler efendim biz Allah-u Teala'yı yardıma çağırdık. Peygamber Efendimiz'i yardıma çağırdık. Hepimiz soydular, soğana çevirdiler. Bu sizi yardıma çağırdı. Bunu soymadılar. E, demişler haşa Allah-u Teala'dan Peygamber Efendimiz'den daha yüksek misiniz yani? Sorununda sordukları şey. Onu merak ediyorlar. Buyuruyorlar ki evlatlarım buna yardım eden Allah-u Teala. Ben değilim. Ben değilim. Bu beni hatırlayınca Allah-u Teala bunun durumunu bana bildirdi. Ben de elimi açtım bunun kurtulması için dua ettim. Allah-u Teala da benim duamı kabul etti, onu muhafaza etti buyuruyor. Hadise bundan ibaret. E peki efendim biz Allah-u Teala yavrum buyuruyor. Allah-u Teala'yı elbette çağırırsın. Ama ağzın layık değil, durumun <laughs> layık değil. Yani o ağızla Allah-u Teala'yı çağırdığın zaman Allah-u Teala icabet etmez buyuruyor. Allah-u Teala icabet etmez. Mesela hadis-i şerifte geçiyor Mustafa Bey. Öyle kimseler var ki hangi kapıya gitseler kapı bunların yüzüne kapatılır. Geri çevrilir. Saçı sakalı dağınık, kimse bunlara itibar etmez. Ama bunlar elini kaldırsa Ya Rabbi dese Allah Teala lebbeyk kulum dermiş bunlara. Buyur kulum ne istiyorsun? E, dolayısıyla, dolayısıyla e, şimdi menlem yazık le, e, e, neydi? Menlem yazık lem yedri.
La yedri.
La yedri veya lem yedri diye bir tabir geçiyor. Yani tatmayan bilmez. Tatmayan bilmez. E, dolayısıyla e, bunlar bunu tatmamış, görmemiş, bilmiyor. İşte Allah'tan istemek lazım. Yani istediğin zaman veriyor musun? Yok. Allah Teala imanını bile almış götürmüş, haberi bile yok. İstediği kadar Allah desin. Çünkü Allah Teala muhafaza buyursun. Ee, Peygamber Efendimizin varisi olan bu ehl-i sünnet alimlerine, tasavvuf büyüklerine dil uzatanlar, mesela Mızraklı İlmihal'de bu afattır buyuruyor. Ama Muhyiddin Arabi Hazretleri çok kesin küfürdür diyor. Çünkü onlara dil uzata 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 ondan sonra öyle bir noktaya geliyor ki artık sen hepsini silip süpürür götürür ve netice itibariyle iman gitmiştir. Zahiren böyle eğilip kalkıp namaz kılma yani fiilini yapmış olsan bile de bunlar seni kurtarmaz buyuruyor. Allah Teala muhafaza buyursun.
Bir Müslüman da zaten şunu bilir ki gitti işte Eyüp Sultan Hazretleri'ne, kabrinin başına Ya Rabbi işte Eyüp Sultan Hazretleri vesilesiyle işte şunu istiyorum, bunu istiyorum dedi.
Tevessül etti işte.
Tevessül etti yani.
Hı.
Bir Müslüman gitti.
Mehmet Emin Tokadi Hazretleri'nin kabrinin başına gitti. Öyle oldu, öyle oldu.
Yani bunu yapan bir Müslüman Eyüp Sultan Hazretlerinden istemiyor ki.
İstemiyor tabii.
Yani bunu karşı çıkanlar ondan istiyor. Ondan bir şey istenir mi? Ölü yardım edebilir mi filan diyorlar yani.
Ahmak oldukları için, ha, ahmak oldukları için ahmak tabii.
Anlamadıkları için.
Ahmak olduğu için şey yapamaz. Şimdi Mehmet Emin Tokadi Hazretleri'nin kabrinin başına gidip de e, bir kere bir Anadolu insanı ehl-i sünnettir. Ehl-i sünnet itikadındaki bir Müslüman hiçbir zaman bir evliyayı ilah yerine koymaz.
Tabii.
Koyamaz da zaten, olmaz o. E, Mehmet Emin Tokadi Hazretleri'nin, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin kabrinin başına binlercesi gidiyor. Laf olsun diye gitmiyor. Orada yaptığı duaların neticesini görüyor. Muradına kavuşanlar çok oluyor.
Zorla götüren yok onları.
Zorla da götüren söz konusu değil. Zorla da götüren, götürmesi söz konusu değil. Samimiyette gidince Allah-u Teala da ihsan ediyor ve yaratıyor. Onlar Allah-u Teala indinde makbul olanlar. Bu büyükler, yani Allah-u Teala sevgili kullar kendileri için bir şey talep etmez. Ama kapılar vurulduğu zaman o kapısını çalana da dua ederler. Vesile de bu. Başka bir şey değil.
Onların ruhları ondan haberdar oluyor değil mi?
Evet, haberdar oluyor ve Allah-u Teala haberdar ediyor ve onlar için o dua etmeye başlıyor. Başkasının senin için yapmış olduğu dua rical gayb deniyor. Yani senin gıyabında yapılan dua
Makbuldür.
makbuldür. Kabul ediyor Cenab-ı Hak onu. Böyle yaratmış. Yani toprağı bütün aynı şekilde nebatat için vesile kıldığı gibi evliyasını da aynı şekilde kendi indinde sevgili kullarında duaların kabul olmasında vesile kılmıştır. Cennete gitme yolunda da vesile kılmıştır. Hadise bundan ibarettir. Şefaat de öyle inkar ediyorlar onlar. Olur mu öyle şey? Efendim nasıl edermiş falan. Ya bir arkadaş aynı şekilde ya ülkelerde bile seçimle ya diyorsun ki arkadaş seçtim ben seni Cumhurbaşkanısın, adam gidip oturuyor oraya. Değil mi? Sen insan olarak seçiyorsun da Allah-u Teala seçme hakkı yok mu? Peygamberlerini seçmiş, peygamberlerin varislerini de seçmiş, onlara yetkiler vermiş. E sen de aynı şekilde Cumhurbaşkanı seçiyorsun, başbakan seçiyorsun, oraya oturuyor, o yetkileri kullanıyor. Buna itirazın yok. E sen seçiyorsun, senin seçtiğin o yetkileri kullanır da Allah-u Teala'nın seçtiğine, Allah-u Teala o imkanı verince e, kullanamazsın, olmaz böyle şey denir mi? Ahmaklığın daniskası bu.
Şeyler var mesela, <clears throat> ülkelerin elçilikleri, büyük elçilikleri var ya, yeni tayin edilen elçi kendi devlet başkanından o ülkenin devlet başkanına mektup götürüyor. İyi niyet mektubu, bir şey kabul falan diyorlar işte ona. Yani oradaki devlet başkanı diyor ki ya bu gönderdiğim adam benim adamımdır, beni temsilen orada, buna iyi bakın diyor.
Evet.
Yani bu da bir <laughs> tevessül neticede yani.
Tevessüldür tabii. <laughs> Geliyor insan insan vasıtasıyla.
Koruyun bunu diyor yani.
Hı hı. Yoksa adam paldır küldür uzaydan inip de ben elçiyim ha bana dokunamazsınız. Öyle bir şey yok.
Yok yani.
Öyle bir şey yok.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşça kalınız.
İslam ve Toplum.